Arkadaşlar Ankara'da Sıhhiye'de kozmetik mağazasındayız. Burada e, Suat abimiz efendim Ankara Berberler Odası yönetiminde. Erdal abi zaten malumuz tanıyorsunuz. Geçenlerde e, efendim federasyonumuzun yani bir nevi e, Türkiye Berberler ve Kuaförler Federasyonu Başkanı Sayın Bayram Başkanımızın doğum günü vardı. Sağ olsun çok güzel bir organize yaptılar. Şimdi biz bir bir aileyiz.
Aileyiz. Biz bir büyük aileyiz.
Orada bir e, çalışma oldu. Ben de orada geldim özellikle e, Sayın abim. Şu sabunu tanıttığım için efendim e, arkadaşlar efendim hediye verdik sağ olsun firma efendim. Bu efendim Gaziantep'teki bizim e, arkadaşımız. Biz buna e, milli sabun diyoruz. İlk kez e, tanıştınız Sayın Başkanım. Bu sabunu siz nasıl buldunuz?
Milli sabunu ve kardeşim özellikle şu an tebrik ediyorum. Bu sabunu da inşallah biz Ankara genelinde ve hatta Türkiye genelinde tanıtmak için elimizden geleni yapacağız.
Hı.
Bize gösterdiği bu ilgi ve alakalarından dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Hı.
Sağ olsun, var olsun.
Siz bana siz sabunla ilgili görüşünüzü alalım. Şimdi önce nasıl buldunuz?
Abdullah Bey, e, sabun e, gayet güzel. E, sizden aldıktan sonra dükkanımızda denedik.
Tabii.
E, her şeyden önce dükkana güzel bir koku yaydı. Güzel bir hava kokusu verdi böyle.
Hı.
E, gayet direkt e, öbür sabunlardan, bizim sürekli kullandığımız sabunlardan da on numara güzel.
Sayın Başkanım size bir şey dedi.
E, herkese de tavsiye ederim bu sabunu.
Siz de ben hani geldim iş yerinde ne oldu falan koku moku dediniz ya. Canım.
Muazzam bir temizlik kokusu.
Evet.
Dükkanda muazzam bir temizlik kokusu. Şiddetle tavsiye ediyorum.
Hı.
Abdullah kardeşim de bunun Ankara'da genelde çoğu yerde de yok zaten zannederim.
Evet, evet.
Sadece sizde var.
Var ilgilenmemişler.
Yani bunu bunun tanıtımı yapılırsa bu yerli malı özellikle girmesini canı gönülden istiyorum yani.
Vardı. Bu ürün rafta kalmış. Ha. Tabii. Ben de ben ben de bunu hiç e, yani hiç efendim kar etmedim efendim.
Canı gönülden yani.
Bu da bizim arkadaşımız efendim. Çok değerli bir arkadaşımız. Kar etmedi bu sabun bana inat. Hani çok ürünleri var. Sadece bu sabunu özellikle hani o alkol sabunu. Özür dilerim ben alkolü sevmiyorum. Yani alkol sabunu ama iyi sabun.
Sonuna kadar milli gelire destek doğru.
Yıllarca şimdi yıllarca alkol kullanmışsınız. Birçok alternatif sabun gelmiş. Hiç olmamış. Alkol sabun iyi.
Kesinlikle, kesinlikle. Bir reklamdır öyle gidiyor.
Kötü değil. Allah var.
Aynen, bir reklamdır öyle gidiyor.
Ama ne de bu sabun Allah'ın izniyle fiyat ekonomik. Az önce size verdik.
Kesinlikle,
Evet evet.
Yani bizim sistem efendim hediyeyle biz nasıl bu bu sabun gibi birçok ürünü arkadaşlar hediye verip bir nevi tanışıyoruz.
kesinlikle, kesinlikle.
Bu arkadaşı da kandırdık hediyeyle. Bir saç, saç boyası verdik hediye. Kandırdık, devam etti. Özür dilerim ben kandırma derken sistem bu arkadaşlar. Bir ürünü hediye veriyoruz ve artık değişik firmaların da ürünleri olsa özellikle çok değerli efendim Ankara Berber Odası yönetimindeki
İnşallah tutacak. Tutacak.
Şey, yönetim değişiyor değil mi?
arkadaşlarımız <laughs> Türkiye genelindeki bir de bir de
Yok aynı şu anda.
Sezai geliyor.
federasyonla ilgili güzel çalışmalar olacak inşallah.
Gelmiyor daha. O muhalefet şu anda daha.
Bu sabunla birlikte birçok örneği de tanıtımı inşallah yapacağız inşallah Allah'ın izniyle arkadaşlar.
Gelir mi? Şimdi Sezai benim dükkanım orada. Ben bayan kuaförüm.
Kozmetik Bank'la.
Ya.
Evet arkadaşım başkanımız gitti. O gün e, federasyon seminerinde gerçekten artık e, sabun harika arkadaşlar.
Ama bir şey koyalım. Bir koyalım.
Gerçekten e, orada çekim yapmadık.
Çok şeyleri
E, orada gerçi. Yani yaklaşık altmış kişiye biz bu sabunu hediye ettik. Az önce e, yönetim kurulundan Suat abimiz ile efendim Erdal başkanımız geldi bu sefer kendi parayla almaya arkadaşlar.
Hadi yaz.
Sistem bu. Yani bizim sistem bu arkadaşlar. Türkiye genelinde ürün, ürünleri tanıtıyoruz ve hediye veriyoruz. İlgi sokak malum.